Herkese merhaba. Bilgi Merkezimizin Haftanın Yazarı serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta kemerlerinizi bağlayın derim çünkü insan ruhunun en karanlık dehlizlerine iniyoruz. En zorlu ahlaki sorularla yüzleşeceğiz. Evet, konumuz edebiyatın devlerinden psikolojik romanın tartışmasız ustası Fyodor Dostoyevski.
Bakın, ekrandaki bu sözler var ya, Dostoyevski'yi aslında o kadar güzel özetliyor ki. Yani o basit bir hikaye anlatıcısı değil, çok daha fazlası. Adeta ruhumuzun haritasını çıkaran bir kaşif gibi. Düşünün, on dokuzuncu yüzyıl Rusyası, yani her yer çalkantılı, siyasi ve sosyal devrimler gırla gidiyor. İşte Dostoyevski tam da bu atmosferde yazarken kendi zamanını aşıp doğrudan bizim, yani insanlık durumunun tam kalbine dokunan soruları sormayı başardı.
Evet, şimdi ruhun derinliklerine bir yolculuk başlıyor. Dostoyevski'ye modern psikolojik romanın ustası, hatta öncüsü demek hiç de abartı olmaz. Şöyle düşünün, o dönemde yazarların çoğu hani daha çok toplumsal olaylara, dış dünyaya odaklanıyordu. Ama Dostoyevski ne yaptı? Kamerasını aldı ve dışarıdan içeriye, karakterlerinin ruhunda kopan fırtınalara çevirdi. Bunun arkasında çok sarsıcı bir hikaye var aslında. Gençliğinde siyasi bir gruba üye olduğu için kurşuna dizilmek üzereyken tam o son anda affediliyor. Yani ölümün kıyısından dönüyor. İşte bu inanılmaz travma ona insan psikolojisine dair kimsenin sahip olamadığı eşsiz bir bakış açısı kazandırdı diyebiliriz.
Dostoyevski'nin eserlerinin özüne indiğinizde karşınıza hep bu temel çatışmalar çıkar. Yani iyiye karşı kötü, inanca karşı inkar, özgürlüğe karşı sorumluluk. Onun kitaplarını okurken sanki her bir karakterin ruhunda bu savaşları canlı canlı izlersiniz. Hani derler ya, insanın içindeki melek ile şeytanın savaşı, işte bu tam olarak o savaşın edebi bir dansa dönüşmüş hali. Ve bu dansı izlerken bir bakmışsınız siz de kendi inançlarınızı, kendi doğrularınızı sorgulamaya başlamışsınız.
İşte onu çağdaşlarından ayıran en kilit nokta da tam olarak bu. Onun karakterleri bir tiyatro sahnesindeki figüranlar gibi değiller. Hayır hayır. Onlar, onlar vicdanlarıyla boğuşan, tutkularıyla yanan, korkularıyla yüzleşen ve omuzlarına dağ gibi çöken, suçluluk duygusuyla mücadele eden kanlı canlı ruhlar. Gerçek insanlar. Zaten bu yüzden üzerinden yüz elli yıldan fazla geçmiş olmasına rağmen biz onları bugün bile bu kadar iyi anlıyoruz. Sanki acıları bizim acımızmış gibi hissediyoruz.
Peki, güzel. Ama Dostoyevski'yi bu kadar güçlü, bu kadar zamansız yapan sır ne? İşte şimdi gelin onun edebi evreninin iki temel direğine, bizi bugün bile belki de en çok sarsan iki ana temasına odaklanalım. Birincisi suç ve vicdan, ikincisi ise yabancılaşma. Bu iki kavramın izini sürdüğümüzde Dostoyevski'nin neden hala bu kadar önemli olduğunu çok daha iyi anlayacağız.
İlk temamız suçluluk psikolojisi. Bakın, Dostoyevski'ye göre en büyük ceza ne hapistir ne de kanunlar. Hayır, asıl ceza insanın kendi içinde başlar. Vicdanının o hiç susmayan sesi var ya, işte odur. Ona göre bir suçun gerçek bedeli dışarıdaki bir mahkemede değil, ruhun ta en derinlerinde ödenir. Asıl hapishane insanın kendi zihninden başkası değildir.
Bu vicdan azabının edebiyattaki en sarsıcı, en unutulmaz örneğini nerede görüyoruz? Elbette Suç ve Ceza'da. Romanı okurken Raskolnikov'un o ateşler içindeki zihninde gezinirsiniz ve bir insanın işlediği suçun gölgesinden asla kaçamayacağına, o gölgenin insanın nasıl yavaş yavaş yuttuğuna şahit olursunuz. Merak edenler için hemen söyleyeyim, bu başyapıt ve yarattığı o inanılmaz yoğun atmosferiyle üniversitemizin bilgi merkezi koleksiyonunda sizi bekliyor. Mutlaka bir göz atın derim. İşte bu suçluluk duygusuyla boğuşan karakterler genelde kendilerini toplumdan dışlanmış, anlaşılmamış hissederler. Bu da bizi Dostoyevski'nin ikinci büyük temasına, adeta bir kehanet gibi bugünü anlatan o temaya getiriyor, yabancılaşmış birey. Dostoyevski, sanayileşen, kalabalıklaşan modern dünyanın ironik bir şekilde insanı nasıl daha da yalnızlaştırdığını yüz küsür yıl öncesinden görmüş ve yazmıştı. İnanılmaz değil mi?
Peki, bu yabancılaşma hissinin en yoğun, en saf, hatta en rahatsız edici halini nerede buluyoruz? Cevap, Yer Altından Notlar. Bu eserdeki isimsiz anlatıcı, o sadece topluma değil, kendi kendine bile o kadar yabancılaşmış ki, bu kısacık ama inanılmaz yoğun metin, kendisinden sonra gelen koskoca bir varoluşçuluk akımına ilham kaynağı olmuş, temelini atmıştır.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra ben bu derin ve sarsıcı dünyayı kendim keşfetmek istiyorum, bu sorularla yüzleşmek istiyorum diyorsanız nereden başlamalısınız? İşte bu noktada bilgi merkezimiz devreye giriyor ve Dostoyevski'nin o devasa evrenine açılan kapıları sizler için sonuna kadar aralıyor.
Koleksiyonumuzda neler var neler. Mesela Suç ve Ceza'nın o nefes kesen ahlaki gerilimi, Karamazov kardeşlerin inanç üzerine kurulu devasa felsefi tartışmaları, Budala'daki saf iyiliğin kirli dünyayla o trajik çarpışması, hatta yazarın kendi kumar bağımlılığından izler taşıyan kumarbazın o yıkıcı takıntıları. Yani kısacası koleksiyonumuz Dostoyevski'nin insan ruhuna yaptığı yolculukta size rehberlik edecek zengin bir harita gibi.
Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Tüm bu başyapıtlara ve daha birçoğuna Bilgi Merkezi kataloğumuz üzerinden ulaşabilirsiniz. İster basılı, ister dijital, nasıl isterseniz. Yani Dostoyevski'nin dünyasına adım atmak aslında sadece birkaç tık uzağınızda.
Şimdi akıllara şu soru gelebilir. İyi de on dokuzuncu yüzyılda ta Sibirya'da sürgündeyken yazmış bir adam bugün bize, yani yirmi birinci yüzyılın dijital çağ insanına ne söyleyebilir ki? Cevap aslında çok net. Dostoyevski'nin eserleri kütüphane raflarında tozlanan tarihi objeler değil. Tam tersi. Onlar bugünün insanının ruhuna tutulmuş, son derece berrak ve evet çoğu zaman acımasız birer ayna.
Bir düşünün. Adalet nedir? İnancın olmadığı bir dünyada ahlaktan söz edilebilir mi? Sınırsız özgürlük bize sunulmuş bir lütuf mu yoksa bir lanet mi? Dostoyevski'nin yüz küsür yıl önce sorduğu bu sorular bugün bizim kendi hayatlarımızda verdiğimiz o küçük büyük mücadelelerle, sosyal medyadaki o kalabalık yalnızlığımızla, bitmek bilmeyen anlam arayışımızla ne kadar da bağlantılı değil mi? İşte belki de asıl cevaplamamız gereken soru bu.
Bu derin ve düşündürücü yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ama şimdi asıl yolculuk sizin için başlıyor. Sizi Dostoyevski'nin dünyasına korkusuzca dalmaya ve bilgi merkezimizin koleksiyonundaki bu hazineleri keşfetmeye davet ediyoruz. Bir sonraki yazarla buluşana dek hepinize keyifli ve bol bol sorgulamalı okumalar.